Arkadaşlar size bir şey demem gerek. Ama bu arada gerçekten bakın. Saat gecenin 9'u. Bakın. İşte 10 oldum. Ve biz de ampuller gittim. Direkt kesildi. Ve yerine açılacak da açtım. Ve benim şarjım 21 yani bakıyorum. Pardon. 22. Ne yapacağım artık ben hızlı yerine şeyler yapmam lazım. Bu sefer ne yapacaksınız deyin. Demeyin. Direkt bir şey yapacağım. Hiç yapmadığım bir yer var mı olarak? Ev. Hiç yapmadım. Normal ben bunu hiç sevmiyorum. Hiç görmedim, bakmadım. Vallahi hepsine baktım. Bir şey demem. Ben buna hiç bakmam. Şuna bir dakika bakayım. Var Allah çarpsın bir bakmadım. Bayram mükemmel. Sıra diğerinde. Sıra bunda. Ben bunları güzelse vallahi hep olarak kullanırım. Hiç böyle kahveci, yemekçi dinlemem. Bak bu güzel. Burası almışlar o. Burada güzel bahçe yaparım. Mük. Deme yanına yat artık. Ama şu an bununla uğraşmayacağız. Hadi bakalım yapıp geliyorum. Hatta konumuz böyle olmayacak. Bir dakika. Size bir şey göstermem gerekiyor. Bir dakika. Aslında çok kişinin bilmediği şeyler yapacağım ama şu an değil. Ne yapsam diye düşünüyorum. Elektrik gitmiş, bende de kafa gitmiş.
Yanlışlıkla hareketi bizimkiler yine arkada ses yapıyor. Çok özür dilerim. Randolar. Abi. Ben ne yapacaktım Allah için? Arkadaşlar aslında ben çok beğendim. Neden kapattığım sebebi odaya bir istiyorum. Ben buraya bölüm yapmak istiyorum. Tamam. Sınır etmiş oldum sana. Maalesef. Hemen başlayalım. Aynen kanka. Kanka sen niye bu böyle güzel aldın? Kanka ne yapayım ya? Kanka benim gibi böyle şeyler yesene. Uyku tulumla gelmişsin ama. Bir de açık yani muzu. Kanka gerçekten kötü. Kanka bir durur musun? Ne oldu? Ben sabah 7:50'de kalktım. Kanka ben sana ne kalk demiştim. Ya ne yapayım, unuttum telefonu oynuyor. Doğru biliyorum zaten. Neyse gel. Dolabımda varsa yiyebilirsin yani. Kapıyı kapat. Ya kanka. Kanka var mı ki? Bakacağız. Yok musun? Yok burada değil pardon. Kanka hadi. Gözüm düşürdüm. Benim gözüm. Yok benim de değil. Ay. Ay. Allah'ım bir dakika ya. Lan. Bir dakika. Ha. İçecek döküldü o yüzden yapamadım bir şey. Ha kanka. Benim dolap. Bu. Kanka ben bunları da giyeyim. Gel kızlar tuvaletine giy.
Kanka böyle oldu. Kötü bence. Kanka başka yok ki benim. Yalan söyleme var. Ondan sonraki kıyafet. Kil bırakmışım oraya. Şükret işte kanka ya. Tamam. Ama üçüncü kat olma olasılığı var. Şimdi bakalım. Ay kanka üçüncü kat arkadaşlar bari asansörde koşma. Ay kanka üçüncü katta da yokmuş. Tamam mesela. Kızlar ne yapıyorsunuz? Sana ne Berk? Para besinin Berk değil. Ay neymiş? Bilmen olman lazım. Sana mı uğraşacağım ya? Yürü kanka. Kanka bir dakika bir şey diyeceğim. Bak. Ege. Ne oldu? Daha yeni mi geliyorsun? Ege sus. Bir şey diyeceğim. Hayır demek istemiyorum. Ege. Hayır. Ama ne yapıyorsun? Müdüre söyleyeceğim. Ben seni söylerim Ege ne yaptığını. Kız nereye gidiyor ya? Kızım ne yapıyorsun? Zil çaldı zil. Söyle arkadaşlarına. Ay doğru hocam değil mi? Söyle. Aşkım zil çaldı yürü. Aşkım zil çaldı. Tamam. Gel kanka. Ben ne sandım bu istemiyorum. Zil çalmış. Evet. Sağ ol. Sanıyor ya. Oğlum bu telefon ne? Hocam vallahi benim değil. Benim de değil. Benim de. Benim de. Bakayım. Bu. Bilmiyorum ya. Bu. Kanka o benim telefonum. Kanka burada mı unuttun?
Kızım al bu telefonu senin telefon. Hocam kızmayacak mısınız? Bir daha getirme. Kızarım yoksa. Teşekkürler hocam kızmanız için. Tamam hadi konumuza başlıyoruz. Küçük. 2 artı 2. Hocam bu çok kolay. Gel bakayım. Tabii ki de 4. Tamam. 15 artı 22 söyle. Hocam. Tamam ben 37. Aferin. Otur. Ay. Tamam hocam. Erdem nerede oğlum? Bilmiyorum hocam. Yine geç kaldı. Ve Erdem gelir. Gel. Erdem gel. Geldim hocam. Oğlum yer neresiydi? Hocam yerimi unuttum. Erdem yerine otur. Tamam hocam ya. Evet çocuklar. Evet. Yeni bir hayvan üretilmiştir ve doğada görülmüştür. Dünyada değişik görünen hayvanlardan biri. Yani bu 105 yıl önce ölmüştü ama nedense bu yıl görmüşler. Yeni konu. İnsan böbrekleri varken hiçbir şey bulunamaz. Ding dong. Ay. Kapı çaldım. Zil zil. Kapatayım ben de bunu. Nöbetçi. Bakayım. Hocam biz liseyiz. Ortaokul. Doğru. Ortaokuldayız. Nöbetçi de var. Erdem Yusuf. İkimiz mi? Evet.
Yusuf efendim. Sen yerdeki çöpleri alacaksın. Erdem. Efendim hocam. Sen de içeri girenleri çağıracaksın. Tamam hocam. Bir dakika. Çöp malzemesi varsa sen getireyim bir. Yakmış. Yusuf maalesef yokmuş oğlum. Eline temize bir şey olmaz. Yusuf gel bu tahtayı sil. Tamam hocam. Hadi çıkabilirsiniz çocuklar. Sonunda. Kanka sen burada ne arıyorsun? Bir de içeriye aç. Kanka varmış ya sen. Görmemişim kanka. Sıkamam. Ben açıyorum. Kanka ben geliyor. Kıt kıt. Giyindim kanka, bunu da sen giy. Tamam kanka giydim. Çıkalım. Diyelim. İkisi gibi düşünün. Kamil kanka. Kanka bakayım kaç dakika var. 10 dakika var kanka, gel. 2 dakika bir yere gidelim. Videonun sonuna geldik. Bye. Ve bu arada bunun bölüm ismi bilmiyorum, yeni bölüm diye aktaracağım. Peace.